Şey, annem ölecek değil mi?
Evet oğlum.
Peki, ben nasıl yaşarım? Anasız, babasız.
Ben varım oğlum. Babanım ben senin. Bir canım da sensin.
Yani şey, sana baba diyebilir miyim?
Ne demek diyebilir miyim? Baba de bana. Hadi baba de. Baba de bana. Baba de bana. Baba de. Hadi. Baba de bana. Baba de. Babamsın de. Babamsın de. Baba de bana. Baba de. Baba de bana. Baba de. Baba de bana. Baba de bana. Baba de bana. Baba de. Babamsın de. Baba de.
Baba, babam, babacığım benim!
Baba de. Baba de bana. Canım ya.